Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz. Efendim hepiniz hoş geldiniz. Ben Enis Kirazoglu ve şu anda Enis Kirazoglu kanalındasınız. Gördüğünüz üzere önümde bir oyun var.
Seems someone wants me hospitalized.
Daha doğrusu önümde bir makine var. Kendisi Ages üç. P C'de şu anda Evil Within bir oynuyoruz. Neden Evil Within bir oynuyoruz? Geçen gün Evil Within iki hakkında o kadar olumlu olumlu konuşunca bir gaza geldim. Ee, bunun geleceğini belki tahmin edenleriniz olmuştur. Bir gaza geldim ve Evil Within bire tekrar bakmak istedim. Ne olmuş ne bitmiş diye. Fakat yaptığım bir pisliği anlatacağım. Ee, bundan gurur duyuyor muyum duymuyor muyum? Çok da umurumda değil. Sizin de çok umurunuzda olacağını zannetmiyorum belki ama e, oyunun yüzde yüz save dosyalarını indirdim. Çünkü baştan oynamak istemiyordum. E, ben ki korku oyunlarını severim ama tek de bırakırım genelde. Bir Resident Evil dördü herhalde birden fazla oynadım. E, ikinci kez oynamak zor geliyor bana korku oyunları. Niye bilmiyorum. Halbuki daha kolay olması lazım. E, o yüzden yüzde yüz save dosyalarını indirdim. Amacım çalıp çırpmak. <laughs> Amacım e, silah olarak ve level olarak gelişmiş bir karakterle bölüm dizaynlarına bakmak aslında. Yani ben özellikle Evil Within'in bölüm tasarımlarını sevdiğimi hatırlıyordum. O yüzden şöyle bir oynayayım dedim. Bakalım nasıl level bölümleri varmış, nasıl level bölümleri varmış, nasıl dizaynlar varmış, onlara bakalım. Şu an Chapter beşteyim. Biraz oynayalım burayı. Sonra bir de Chapter'ın ilerleyen kısımlarından bölüm açarım. E, easy modunda bu arada oyun. E, ilerleyen chapter'larda isterseniz hard modda da. Zaten default olarak hard mod olması lazım galiba. Ya da normal modda gireriz. Gördüğünüz gibi silahım... Bir dakika dur. Bayağı bir silahım var aynen. Şimdi abi mermi sıkıntısı yaşıyor muyum? Yaşıyorum galiba. Şunlara baksana yavrum benim ya. Burst handgun var. Magnum var. Şu Magnum'u al bakayım bir eline ya, merak ettim. O ilk oyunda sevmediğim şey şuydu benim aslında. Neden bu kadar kamera yaklaşıyor benim hoşuma gitmiyor. Böyle first person moduna geçiyormuş gibi oluyor. Çok önemli bir detay mı değil ama ben yine de omuz hizasında kalmasını tercih ediyorum kameranın. Özellikle T P S oynuyorken. Hiç oynamayan varsa bu arada muhakkak baksın derim ya. Keyifli oyun abi. Keyifli oyun. Kim öksürüyor lan? Oğlum oyunu çok da iyi hatırlamıyorum çünkü. Bir şey geliyor oradan. Bu görünmez düşmanlar geliyor büyük ihtimalle. Şu an beni gördü. Hey hey. Abi gösterirsen bir daha kendini. Şuna bir daha çarparsan. Çok... Ah! Dur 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 dur. Kaybolma, kaybolma. Heh. Magnum çünkü var, ağzını burnunu kırarım yani adamın.
Hatta bir de yakayım üzerine de tam olsun. Bunu da toplamamın hiçbir esprisi yok. Şu an altmış sekiz, altı yüz seksen üç bin tane geliştirme puanım var ki karakterim full seviyede zaten. Neyse artık biraz ilerleyebiliriz diye tahmin ediyorum. Bir de şu film şeritleri hoşuma gitmedi. Yeni oyunda gördüğüm kadarıyla bu film şeridi muhabbeti yok. Üstten ve alttan basmışlar ya. Bak şu an biri var. Şurada. Heh. Şimdi sabaha kadar hareket yap bana. Sabaha kadar hareket yap. İstediğini yap. Oh güzel güzel. Bol bol mermi bırakmışlar, iyi. Çünkü ne kadar geliştirme puanı yüksek olursa olsun ee, şey yok yani, mermi geliştirebileceğiniz bir yöntem yok. Evet, şu an biri beni görüyor. Elbet gelecekler. Tabii shotgun olunca range'i daha yüksek olduğu için bu tarz düşmanları daha rahat alıyorsun aşağı. Normalde ben buraya ilk oyunda var ya böyle tırsım tırsım gidiyordum. Şimdi diyeceksiniz keşke gene öyle gitseydin. Umurumda bile değil. Siz izlerken zevk alacaksınız diye ben kendimi burada riske atamam. Bu tarz oyunlar artık kalmadı be. Böyle bir hakikaten Mikami dışında böyle korku oyununu bu tarz yapan insan yok yani. Eskisi kadar insanlar acaba bu tarz korku oyunlarına ilgi göstermiyorlar mı? Mesela siz oyuncu olarak hep böyle bir Resident Evil özleminden bahsedilir ya. Hani Resident Evil'lar, eski Resident Evil'lar neydi be falan diye aslında bu tarz bunlar da onların onların devamı baktığınız zaman bir şekilde yani hani aynı mantık üzerinden giden oyunlar bunlar da. Fakat gene de e, yapımcılar bu tarz oyunlara yönelmiyor hiç. Hakikaten Mikami, Mikami dışında adam kalmadı. Korku oyunlarının Amnesia, Outlast gibi olanı daha çok tercih ediliyor ama o da bitecek yavaş yavaş. Çünkü insanlar artık hani sadece kaçarak oynadıkları korku oyunlarından biraz sıkılmaya başladı. Benim anladığım o. Çok birbirlerine benzetiyorlar büyük ihtimalle oyunları. Ee, o yüzden böyle bir can sıkıntısı vardır diye tahmin ediyorum orada. Abi de bu oyunun en pis şeyi Samara var bir tane ya. Pis ters yürüyen Spider Lady diye bir hatun. Reklam girdi adam. Ben tekrar sorumu yenileyim. Hani ben bir oyuncu olarak bu tarz oyunları görmek, ben bile korku oyunu <laughs> sevmeyen bir insan olarak görmek istiyorsam diğer oyuncuların da daha çok ilgi göstermesi gerekiyor ama belki Evil Within çok beğenilmediği için. Niye beğenilmediğini bilmiyorum. Bence güzel bir oyun. Ee, iyi satış rakamlarına ulaşmamıştır. Belki de pazarlaması iyi yapıldığı için yani. Mesela şey sorusunun cevabını arıyorum sizden. Hani en fazla öyle bu durum tespiti yapabiliriz. Ne oldu lan? Ha. Bir oyunda da en sevmediğim şey delikten bakmaktır, biliyor musunuz? Gerçek anlamda hiç sevmem delikten bakmayı. Silent Hill dört The Room'da vardı.
Oh man. I hope my luck changes before the party.
Ne yapacağım şimdi? Ayşe'ye buna basıyorum.
Yes! <laughs> Evet, burada neye göre basacağımıza dair bir ipucu olması lazım ama uğraşamayacağım onunla. O yüzden ee, bir ileriki bölümlere bakalım. Ne var ne yokmuş bir onu görelim. Gel abi. Title menüye dön. Güzel bir maceraydı. Bir şeyi merak ediyorum. Asıl konuya dönemedik tabii tekrardan. Oyun oynarken böyle bir soru sormak zor oluyor bazen. Neden mesela Resident Evil çok sevip de bu oyunu almayan var mı? Varsa neden? Veya oynayıp da beğenmeyen var mı? Varsa neden? Hani merak ediyorum. Ee, ve hani bununla ilgili fikrinizi merak ediyorum. Hani çok fazla Resident Evil seven, Resident Evil öven, Allah'ım ne olur Resident Evil'lar gelsin diyen bir sürü insan varken bu tarz oyunların yapılmamasının tek sebebi bu tarz oyunlarda iyi satış potansiyelini bulmaması. Tabii şöyle bir şey de var abi. Eskiden mesela şey vardı. Resident Evil gibi oyunlar mesela popülerdi, satardı falan filan ama onu oynayan oyuncular da artık e, hedef kitle değil. Hedef kitle biliyorsunuz ki her zaman işte on, on beş yirmi beş yaş arası olduğunu varsayalım. O oyunu oynayan adamlar zaten yirmi beşi geçmiş durumdalar artık. Zamanında oynayan adamlardan bahsediyorum. O yüzden doğru hedef kitleler olmayabilir o adamlar. Hadi açalım şuraya bakalım. Bayağı psikopat bir yerdeyim şu anda anladığım kadarıyla. Abi hiç hatırlamıyorum vallahi burayı ya. Nereden geldim, nereye gidiyordum? Neler olmuştu? Burası geldiğim yer mi, gideceğim yer mi? Benim tahminim burası geldiğim yer. Ben öyle tahmin ediyorum. Hani oyunun lojistiğine göre düşünürsek sanki bu daha uygun geldi bana. Buradan gitmek. Doğru gidiyorum galiba, değil mi? Yani inşallah bir daha aşağı inmek zorunda kalmam ya. Lan niye aşağı düştün gerizekalı? Oğlum çıkıyorduk ya. Kesin terse gidiyorum, ben size söyleyeyim ha. O da o yüzden yukarı çıkamıyor mu acaba? İlginç bir bug'la karşılaşmış olabiliriz şu anda. Evet. Bayağı <laughs> yukarı çıkamıyor. Yüklenmemiş bölüm. Bu arada oyuncu olarak da hislerimin ne kadar kötü olduğunu söylediğim. Yani ortaya çıkmış oldu bir daha. Yön duygum sıfır. Bu arada mantık olarak zaten aslında aşağı gitmem lazım. Çünkü düz mantık düşün abi. Merdivenden indin, buraya geldin, save noktasını gördün, devam edeceksin falan. Tabii bu daha doğru mantık. Ay bir de cansız mankenler falan var. Ne kadar korku öğesi varsa adamlar hepsini koymuşlar. Melo bir dur gözünü seveyim, korkutma beni. Abi aça aça en sem... Ha yok, yanlış hatırlamışım. Bir başka bölüm daha vardı da onunla karıştırdım ben. Ha. Diyor ki adam. Öldüm.
Niye öldüm? Çünkü hard modda oynuyorum. Ondan öldüm büyük ihtimalle. Hard modda tekte ölüyor musun ya? Hard modda değil. Akumu modunda oynuyormuşum. Akumu ne lan? Allah kahretmesin sizi. Akumu ne koçum? Bu sefer gizli gizli gitmeyi deneyeceğim ama... Bu arada bu kez teller yok abi. Zorluk derecesine göre teller olup veya olmaması gibi bir durum mu varmış bu oyunda? Aa, hiç bilmiyordum. Demek ki Akumu moduna geçince böyle bir saçma bir şekilde, ya saçma demeyeyim de ilginç bir şekilde teller falan eks- Oo. Şimdi bacağına bir sık bir de tekmele abi şunu. Ablacığım kusura bakma da bayağı şu an biri sniper'la hardcore. Heh, geldi. Geldi ama. Abi bir de silah kullanıyorsunuz siz ya. Gerçekten siz dayaklıksınız. Hay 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 hay. Ah! Oyunda böyle tuzaklar var da sizi bitirmeye çalışan. Onlara yaklaştığınız zaman doğal olarak bir anda şey oluyor. Bunun D L C'si vardı. Bu kadını yönettiğiniz. Bilenler vardır muhakkak. Neyse, Şebnem'le o zaman daha yeni tanıştığımız zamanlar... Yo, değil aslında. Oldu yani. Birlikteliğimizin belli bir dönemindeyiz falan. Ben de hani o, bu şekilde ne alakaysa hani bu oyuna çıktı D L C'si ve ilk bölümü falandı. O D L C'nin ilk bölümünde de o kadın var. Yanlış hatırlamıyorsam Spider Lady, boss gibi bir şey var. Normalde böyle on dakikada falan geçebileceğim bir yer. Şebnem de çok böyle oyun oynayan bir insan değil. Hani ama oynamak istedi. Hani oynar mısın falan dedim. Oynarım falan dedi böyle. Bir öldü, iki öldü. kırk beş dakika boyunca bekledik oraya geçmesini. Çok hırs yapıyor. Acayip. Muazzam hırs yapan bir insan yani. Ama helal olsun. Hiç oyun oynamasına rağmen azmetti ve geçti. Şu an beni duyuyorsa bir yerden, ki duyuyordur büyük ihtimalle, içeride çünkü. Eminim ki gülüyordur. Ha, bir dakika dur dur. Şimdi çakozladım mevzuyu. Mevzuyu şimdi çakozladım. Bunların döner bıçakları var. Döner bıçaklarıyla dalalım abi havasında takılıyorlar. Benim doğru anda şuradan atlamam lazım. Yani bir geçtiği gibi atlayacağım. Atla. Eğil. Yoksa çok sağlam kafanız uçar. Mesela bunun uçması lazım artık kafasının. Abi geldi çünkü. Heh, teşekkür ederim. Ba, o da eğiliyor. Abi eğilirken kullanamıyor musun şu silahı ya? Direkt gerilmeden sapla. Şu kapıyı açabilecek miyim acaba? Yoksa oraya girmem gerekiyor muydu? Tamam, bataryayı şuraya sokacağım. Bir daha geç sokacağım. Yo, oraya sokmayacakmışım. Bir daha geç yapacağım. Yok, burası değil. Burası değil, o zaman şuradaki kısma gireceğim ki zaten orada bazı arkadaşlar da beni bekliyor. Hayır! Yat abi yat! Yat! <laughs> Aa. Bu kez de üç chapter sonrasını açacağım. Chapter on üç açacağım. Yeter, bayağı oyalandık <laughs> çünkü yani ben bayağı daldım çünkü oynayıp duruyorum yani. Maksat göstermek de level design'larındaki şeyi, farkı. Bak dediğim gibi benim için mesela lineer bir oyunda, çizgisel bir oyunda en önemli şey bölümlerin birbirinden farklı atmosferlere sahip olması. Ee, bu açıdan da ben bu oyunu seviyorum. Bak mesela bulunduğumuz save noktası burası normalde bizim safe house'umuz gibi bir yer. Hani kendimizi geliştirdiğimiz bir yer. Her geldiğinde farklı bir şey. Buraya gelmek de çok geriyordu insanı. Hiçbir şey olduğu yok da yani görüntüsü, ambiyansı, bir anda görüntü değişmesi falan insanı geriyordu. Bak şu an bulunduğumuz yerde mesela aslında günümüzün çarpık bir versiyonu diyebiliriz. Hani modern şehrin çarpık versiyonu diyebiliriz. Bir de şimdi gene bu Akuma zorluk seviyesinde oynuyordur psikopat. Ha, şu an chapter'ın başına attı benim. Buradan oynamak daha iyi olur zaten. Zaman zaman yanınızda biriyle beraber ilerlediğiniz anlar oluyor. E, ikinci oyunda bu hiç olmayacak sanırsam. Yani hiç ona, ona bir tease olmadı yani ama olabilir tabii. Lan! Oğlum durmasana, atla işte. Abi illa şov peşindesiniz ya. Diğeri yukarıda kalacak ya.
Don't risk it.
Diğeri yukarıda kalacak ya ondan.
Hold on. I think I see another way down.
Başka yol bul gel.
I'll meet you on a lower level.
Ve yani al işte bu pislik herif ya. Ulan bu da ne bela adamlardan bir tanesiydi. Baş edilecek gibi bir adam değil. Ölüyorsun tekrar çıkıyor, öldürüyorsun, öldüremiyorsun falan. Bir de bunun triği vardı. Ben şimdi hayatta hatırlamam. Yani tam olarak ölünce mi kalkıyordu, ölmeyince mi kalkıyordu, bir şey yapıyordu. Bu oyuna dair zaten bahsettiğim eksilerden bir tanesi de aynı bossların tekrar tekrar çıkmasıydı. Ee, bir yerden sonra yani ilk etkileyeceğini kaybediyor olaylar. O yüzden hani umarım yeni oyunda ona çok girişmezler. Abi hala etraftan bir şey topluyorum. Oynamayacağım bile oyunu. Neredesin sen? Git abi. Git abini çağır diyecektim. Herif shotgun çıkarttı. Şapkalı neredesin? Bir izleyicilere seni göstermek istiyorum. Heh, geldik. Şundan anla, şundan. Buradan kendisi spawn olabiliyor. Bir de çıkan seslerden şu anda kendisinin burada olduğunu anlayabilirsiniz. Burada bir yerde ama nerede bilmiyorum. Ha burada bak. Bak. Ölmez. Bir de tek atar falan. Öyle bir adam yani. Koşarak tek atıyor. Çok sever koşarak tek atmayı. Ölsene. Şu an öldü. Ama zannetmeyin ki öldü. Ölmüyor abi adam. Ölmüyor. Çıkıyor tekrar sağdan soldan bir yerden çıkıyor namussuz. Bak şu an çıktı. Tam şu karşıdan çıktı. Şahane. Böyle pis bir herif işte bu. Tabii bir de böyle gerilim verir genelde.
Abi geç diğer tarafa da. <laughs> Her türlü pisliği yaşadık yani. Neyse. Bir de çiğniyor, üzerime basıyor psikopat ya. Evil Within böyle bir oyundu. Baktık, hatırladık, tekrar gördük. Böyle ara ara eski oyunları hatırlamayı seviyorum ben. Hatırlamayı sevdikçe de sizle de paylaşacağım. Çünkü bunlar benim için birer içerik. Sizin için de izlenecek birer başka içerik. Çift taraflı kazanç. Win-win. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Öpüyorum. Bay bay. Kanalıma abone olun. Videoyu da beğenin.